Herkese selamlar. Bugün sizlere Sultanahmet Meydanı'nı, Sultanahmet Camii'ni, Ayasofya Camii'ni tanıtacağım. Şu an gidiyoruz. Gördüğünüz gibi güneşli, açık, güzel bir hava. Turistler her zamanki gibi burada var. Merak ediyorlar buraları. Çünkü tarihimiz çok derin. Bir derya. İyi anlamak lazım. Gördüğünüz gibi insanlar oturuyorlar. Hemen tramvay yanından geçiyor. Hani buraya gelmek isteyenler tramvaya binebilir. Cevizli Bağ'dan binebilirsiniz. Bağcılar'a gidiyor. Bağcılar'dan Kabataş'a, Beşiktaş'a kadar da gidiyor bu tramvay.
Niye bana dedi devamlı işte bir aydır sen yok.
Şimdi giriyoruz.
Yok param yok diyorum ya. Bunu dedim bu şirketin yöneticisine söylemek.
Gördüğünüz.
No, no, I'm sorry, I lied. She told me.
Böyle geçişler var. Polis zabıta denetliyor burada. Bugün bir cuma günü. Meydana geldik. Hayırlı gün, güzel bir gün bugün.
O sana daha detaylı söyler. O bana işte diyor ki junior arıyorum falan filan diyor.
Şöyle bir havuz yapmışlar.
Niye junior arıyorsun ki sen?
Şekil olmuş.
Bilen adam var zaten. Al bunu, altına adamları koy, o yetiştirsin adamları.
Gente ci porteranno.
Sen, sen bir konuşursun, bir sorarsın bakalım ne diyecek sana. Ona göre ben de yoluma
Gördüğünüz gibi meydana geldik. Burada bir park var. İnsanlar oturuyor burada. Çayını, kahvesini, mısırını neyse alıp yiyorlar. Gördüğünüz gibi şu parkların aralarında tarihi yerler var. Şunlar hep yeraltı zindanları, surlar olabilir, eski surlar. Buralar surlarla doluydu çünkü. Savaşlarla, depremlerle yok oldular. Binalar yapıldı. Birçok şey de bu şekilde gitti. Yani herkes e, bizim gibi değer vermiyor. Adamlar bina yapıyor. İnşaatı dikiyor. Umurunda değil tarih. Ama çok önemli. Sen o tarihi bir oku, araştır. Orayı koru, başka yere yap binanı. Önemli değil yani. Gördüğünüz gibi şu Sultanahmet Meydanı bura. Karşıda Alman Çeşmesi.
Her türlü önü bak.
Yine burada kozmetik, turistik şeyler satılıyor. İleride dikili taşlar var gördüğünüz gibi. Tarihi binalar bunlar. Şimdi Sultanahmet'e doğru girelim. Şuradan giriş var, kapı. Sultanahmet Meydanı, Sultanahmet Camii. Where is the Sultanahmet? Her geldiğimizde bu soruyu soruyorlar bize. Biz de gösteriyoruz. Önemli. Nerede diyorlar.
Ayasofya ileride. Siz?
Namaz mı? Evet.
Ama ha, neyse geç bakalım.
Gördüğünüz gibi her yerde denetim var. Önemli değil. Biz, bizimki Yüce Allah görüyor her anımızı. Kimseden saklayacak şeyimiz yok. Camiye girerken denetim. Meydana giriyorsun denetim. Bu neden oluyor? Tabii bazı yönden haklılar. Yani herkes bizim gibi iyi niyette değil. Kötü niyetli insanlar da var. Gördüğünüz gibi halılar serilmiş. Büyük ihtimal ben dışarıda, şurada kılarım köşede. İçeri girince çıkamıyorsun. Yarım saat trafik oluyor ondan dolayı. Gördüğünüz gibi bir tadilat da var Sultanahmet Camii'nde. Çok büyük, geniş bir cami. Şu ağaca bakar mısınız? Kesmişler. Ama ne kadar e, asırlık olduğu görünüyor yani. Belki İstanbul fethinden kalmıştır. O kadar demeyeyim de yani. Tanzimattan falan kalmıştır. Öyle büyük bir meydan. Büyük yapı.
Bayanlar karşıya geçiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi tadilat var.
Ön tarafa geçelim abi. Ön tarafa. Ön taraf boş.
Ne olmuş ya? Küçücük kalmış. Tadilattan dolayı küçücük görünüyor şu an. Neyse ben başka zaman inşallah bitince gelip, gelip göstereceğim size. Yok, merak edenler için hani normal cami. Ha, ekstra bir şey yok. Ayasofya'ya gidiyoruz şimdi. O yüzden çıktım. Gördüğünüz gibi şu ağacın köşesinde ne kadar ferah, ne kadar güzel. Bizim bayramımız bugün Cuma günü. Bugünün ayrı bir önemi var. Her gün bizim için önemli tabii. Değerini bilmeliyiz. Ama bugün de çok önemli.
Bize namazlarla gelir.
Tamam, siz namazınızı kılın.
Bayanlar dışarıda kılıyor zaten.
Gördüğünüz gibi her yerde bir trafik. Sultanahmet Camii. on altıncı yüzyıldan kalmış tarihi mükemmel bir cami. Ayasofya Camii karşınızda hemen. Ayasofya-i Kebir Cami. Kebir ne demek? Büyük demek. Büyük cami. Cami Kebir, büyük cami demek. Yani bunları da öğrenmemiz bizim açımızdan iyi olur. Kendimizi her alanda geliştirmeliyiz. Evet. Gördüğünüz gibi insanlar güneşe aldırış etmiyor, oturuyorlar bu sıcakta. Hayata her zaman gördüğünüz gibi umutla bakıyoruz. Her şeye rağmen. Mutluyuz her şeye rağmen. Mutlu olmak kolay bir iş değil. Gülebilmek her zaman. Bu bir meziyet istiyor. Gördüğünüz gibi her yerde fotoğraf çekimleri. İnsanlar seviyor çekimleri. Bir tane havuz var hemen Sultanahmet'le Ayasofya arasında. Gördüğünüz gibi bir serinlik veriyor insana. Ve dünyanın geçici menfaatlerini görünce ahireti hayal etmeye çalışıyorum. Tabii ki Allah'ın izniyle cennete ulaşırsak. Mükemmel ya. Gördüğünüz gibi Sultanahmet ve suyla beraber. Yine gördüğünüz gibi tarihi yapılar mevcut. Hamam olabilir buralar. Ya da e, çarşı, kapalı çarşı gibi kubbeler şeklinde yapılıyormuş. Mesela kapalı çarşının yapısına dikkat edin. Grand Bazar. Orasının yapısı da o şekilde. Ayasofya'ya doğru iler- ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi halılar serilmiş. İçeri doğru gideceğiz ama boşuna gitmeyelim. Çünkü kalabalık görüyorsunuz. Kuyruğu görüyorsunuz yani. Ayasofya-i Kebir Camii.
الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا
Standing in the heavy.